Benim güzel, güzel dinleyicilerim. <laughs> Size doyum olmuyor, bana da olmuyor değil mi? <laughs> Ya çok, çok tevazumdan geçilmiyor bu, bu gece. Şey, <laughs> diyorum ki, canımsınız. Evet, ben... O nedir?
Evet, belediye başkanımızı sahneye davet edeceğiz müsaadenizle.
Evet, evet ben bir türlü ona fırsat bulamadım. Lütfen Sayın Başkanım, sizi, sizi sahneye bekliyoruz lütfen.
Şöyle güçlü alkışlarınızla Yeni Mahalle Belediye Başkanımız Sayın Fethi Yaşar'ı sahneye davet ediyoruz.
Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Daha güçlü duyabilir miyiz sesi?
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Harikasın Yeni Mahalle.